Hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani ben çoğu zaman video atmıyordum. Bugün de onun için bir video çekeceğim. Anladığınızı düşünüyorum bu oyunu. Yani anlamanızı bekliyorum. Tabii ki bilenler vardır bu oyunu. Rainbow Friends. Şimdi arkadaşlar bunu oynayacağız. Ben bunu birkaç gündür bitirmeye çalışıyorum. Bitirdim de. Sonu çok güzel. Şimdi eğer severseniz ben bunun ikincisini de çekiyorum da bu oyun yeni çıkmadı. Arkadaşlar bakın, ben video çekecek konu bulamıyorum. Eğer videosunu çekmeyi mi istediğiniz bir şey veya bir Roblox oyunu veya başka bir oyun varsa lütfen ya son attığım videonun <clears throat> ya da shortlarımın altına ne olursunuz yazın. Hadi şimdi gelin oyuna başlayalım. Böyle arkadaşlar, geçen böyle bir kutu oldum. Güzel mi? Yorumlara yazın. Lan. Bakın burada kim var? Şimdi müziğini koyarım. Dünyanın en havalı müziği ya. Bananam banana dört, üç, iki, bir. Bananam banana. Bir saha gezisine çıkmak. Arkadaşlar internet birazcık yavaş da. Hı, başladı. Yükleniyor ya ama. <clears throat> Arkadaş <clears throat> Arkadaşlar eğer isterseniz bu videonun aynısını kuzenimle beraber çekebilirim. O zaman belki bir hikaye videosu da olabilir. Yani videonun bir hikayesi olabilir. O hikayeyi de ben videoda açık açık veririm. Aa bak bak bak. Gelen geldi o. Oyun sesi çok fazla. Hı. İnşallah hem benim sesim hem de oyunun sesini duyuyorsunuz. İnşallah şimdi beni götürürüm ya. Şimdi, şimdi beni kaçırırlar. No dedi. Kurislov. Kim o acaba? Hoş geldin. Yardımına ihtiyacım var. Yani arkadaşlar buraları biliyorsunuzdur. Yine de ben okuyacağım. Bloklarım düştü.
Siz onları bulmak ve de yerine koymak. İyi şanslar. Oha! Lan hangi arada oldu? Arkadaşlar şimdi yeşil geldi. Bu video birazcık kısa olabilir. İnşallah yine böyle olmaz. Yoksa oyunun tadı çıkmaz. Hadi birazcık dinlenin. Bakalım. Kimse ölmemiş. Tamamdır. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Green uyanık gibi görünüyor. Görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Seni göremezse nasıl yakalayabilir ki? Adam çok haklı. İnşallah yine böyle olmaz ya. Aha olmadı. Of yes be. Lan. Arkadaşlar oyun birazcık donuyor olabilir. O bizim internetten kaynaklı. Ya da belki telefonundan. Hangi ara on tane buldunuz? Hmm, çok zor. Lan. Oğlum üç tane yemek kaldı lan. üç tanesini biz nereden bulak? Nerede topladınız? Aha bir tane kaldı. Allah. Allah. Yeşil de geliyor. Tam ekip. Hadi birazcık risk alalım. Risk. O ne yapıyor lan? Allah. <laughs> Of artı yetmiş beş. Arkadaşlar ben geç oynadığımda şey gelmemişti. Orange işte. Onu ben nasıl çağıracağımı öğrendim. Bazenleri başka adamlar gidiyor yapıyor. Bir adam yaparken ben de gördüm. Bakalım sadece biri mi ölmüş? Your Nightmare. Adamın ismi de Şekil. Şekilli şükürlü. Arkadaşlar pardon biraz geciktim. Hı.
Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Aha. Yeşil. Mor. Arkadaşlar ben geçen bu mordan şeyle geçtim. Kutuyla geçtim. Neden olmadı? Siz biliyor musunuz ya? Üf. Lan nasıl? Öf öf. Bu niye böyle oldu ya birden? Makine iyi mi? Gidip bana bakın. Sadece biri öldü. Ha. Ben de nereden çıkacağız diyorum. Arkadaşlar bu ne bileniniz var mı? Bunu çok merak ediyorum ya. Bak burada da var. Burada da. İnşallah bu sefer biz de birkaç pil toplayabiliriz. Yedek jeneratörü açmanın bir yolunu bul. Kim bilir belki daha sonra hepimizin gitmesine izin vereceğim. Evet şimdi fenerleri alacağız. Arkadaşlar ben niye hayır dedim? Böyle daha aydınlık. Öyle benim internetimde birazcık zayıf olduğu için. Kutuyla geçiliyor mu oradan? Şunları bir geçsin. Ben ona göre geçeceğim. Geçiliyor mu acaba? Hadi riske attım kendimi. Aa, geçiliyormuş lan. Bana ne öyle oldu acaba geçen? Ya ama böyle şey mi olur? Oyun bir nevi kendi içine hile koymuş. Neyse bu bazenleri işe yarıyor. Ve de çoğu zaman. Hı. Şimdi hemen gidip yeşil yani turuncuyu uyandıralım. Buradan gidiyordu lan değil mi? Ha, evet evet. Bunlar gri. Hemen. Hı. Bakın burada arkadaşlar. Şimdi kolunu. Heh. Aha. Hadi kalk kalk kalk.
Aha bak, birini öldürdü. Aferin be canavarım. Geri mi geliyor lan? Geri mi geliyor? Ya ben seni uyandırmak için uğraşıyorum, bu gidiyor gene yatıyor. Bir mal gelmiş de ben burada kutunun içinde değildim. Hemen açtı yeşilde yani. Bu da geldi beni yedi işte. Raptor'um be. Raptor'un ne olduğunu biliyorsunuzdur inşallah. Ya ben seni ne kadar uyandırmak için uğraşıyorum. O yine geri gidiyor ya. Neyse ben de gidip şu mavi pili alayım. Kaç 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 kaç. Şuraya gir. Hı, kutuya gir. Hı, tamam. Şimdi koşabiliriz. Ha bak sonuncusu da bende, hadi. Oh be. Artı beş. Artı yirmi beş. Artı otuz oldu. Hı. Video on dakikadan uzun oldu ama neyse. Şimdi de bir partiye gideceğiz. Görüşürüz partisine. Hı. Şimdi görüşürüz partisi değil mi? Arkadaşlar hı hı, bakın şimdi oyunun bitmesine çok az kaldı. Bu video da birazcık kısa oldu. Normalde daha uzun olması lazımdı. Hı. Oo, Nugget Ölmüş. Ben niye kutuya girdim? Hı. İnşallah bana o uyanır ben. Oley! Bakalım diğerlerine ne vermiş. Ee, buna da aynısı. Buna yeşilini vermiş. Ama hiç şu mavisinden vermiyor herhalde. Hı. Şimdi. Evet. Görüşürüz pastası. Önce everybody. Herkes kekten bir dilim alacak. Hı, hı. Gökkuşağı. Dostlar, Rainbow Friends. Bu kendiliğinden patlıyor arkadaşlar. Ben bunu daha geçen öğrendim. <laughs> Hayır. Oha nasıl? Buraya geliyor de, buraya geliyor da öldüremiyor da. Ben patlatmadım, ben patlatmadım, ben patlatmadım. Hı. Şimdi bir tane daha patlattı. Allah. Kim patlattı lan? Ha tamam, kapı açılmış. Ve arkadaşlar buradaki blokları düşüreceğiz ve heh, tamamdır. Lan biri altta mı kaldı? Ben şu arkaya gelmek istiyorum. Aha. Hı. Şimdi arkadaşlar ben buradaki yolu biliyorum. Böyle gidiyoruz. Bir bakayım arkaya. Huggy Wuggy kovalamacası gibi oluyor. Evet, Huggy Wuggy gibi. Hı. İnşallah yanlış yoldan gitmiyorumdur. Arkadaşlar ben bunu öğrenene kadar kaç yıl geçti siz biliyor musunuz? Hı. Ben duracağım lan burada, Huggy Wuggy'yi bekleyeceğim. Huggy Wuggy. Hadi. Ya arkadaşlar şu Huggy Wuggy'ye bakın. Bakın ne yapacağım. Hop. <laughs> Lan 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 lan. Lan. Kaldık lan. Sen hayatta kaldın. Rainbow Friends.
Aha. Hmm. Arkadaşlar eğer oyunu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de başka oynamayı istediğim oyunlar varsa, oyunlarınız varsa onu da yorumlara yazın. Roblox'ta olabilir, Play Store'da olabilir ama benim için bedava olması daha iyi olur. Ve de eğer isterseniz ben bunun ikinci bölümünü de çekerim. Bu sefer belki kuzenimle oynarız ya da belki bu birinci bölümü ve de ikinci bölümü aynı videoda kuzenimle oynayabiliriz. Bu size bağlı. Videoda on altı dakika oldu işte. Hepinize sağlıklı günler, muhabbetli günler ve de oyunlu günler diliyorum. Sonra görüşmek üzere.